Merhaba arkadaşlar. Yine bugün bir konu üzerinde sizlerle paylaşmam gereken hususlar var. Bugün elime aldım hesap makinemi, kağıdımı, kalemimi, biraz çalışma yaptım. Şimdi size diyorsunuz ki Nihat Usta yine neler çalıştı, neler var, yapıyor. Arkadaşlar sezon bitti. Sezon sonuna geldik. Bölgedeki on iki aylık tesislerin haricindeki diğer tesisler kapadı ve bir yığın arkadaşımız şu anda mağdur durumda iş aramakta. Arkadaşlar sezon başında söylemiştim. Bazı arkadaşlarım bana tepki göstermişti. Tabii bizler e, tabiri caizse köşe başlarını kaptığımız için bizler bazı şeyi düşünemiyoruz. Bazı konularda e, nefsimize yenik geliyoruz. Doğrusu bu. Düzgün konuşursak, e, net konuşursak e, bu. Şimdi sezon kapandı, yerler, e, bazı tesisler kapandı ama ne? Biz çalışıyoruz, maaşımızı alıyoruz. üç ay sonra da yine maaşlarımız zamlanacak. Hiçbir sıkıntı yok. Ama onlarca arkadaşımız şu anda boş. Arkadaşlar ben küçük bir hesap yaptım. İşletmeler biz kazanmıyoruz diyorlar. Ee, sezon kötü geçti diyorlar. Konuştuğum hiçbir otel boş geçmedi arkadaşlar. Bir dönem böyle bir hafif esnedi. Ondan sonra oteller full çalışıyordu. Restoranlar da öyle. Ee, herkese turistik olan bütün yerler doluydu. En basit arkadaşlar bugün itibariyle sezonda en ölü yıldızı olmayan belediye tarifli oteller bile üç bin liradan aşağı odalarını satmadılar arkadaşlar. En kötü ihtimalle yirmi beş odalı oteller iki kişi kalırsa günlük elli müşterisi vardı. elli müşteri üç ile çarptığınızda yüz elli bin lira günlük kazancı vardı arkadaşlar. Biz dört ay çalışmadı diyelim. yetmiş beş gün oteller dolu olduğunu farz edelim. yetmiş beş gün bakın arkadaşlar. Fazla değil. En minimumunu alıyorum. Günlük yüz elli bin lirayla arkadaşlar yetmiş beş günde ortalama bir tesis on iki milyon lira para kazandı arkadaşlar. on iki milyon lira para kazandı. Bir personelin maliyeti asgari ücretten yirmi beş bin lira arkadaşlar. dört ay çalıştırmış olsa bir personeli elli bin lira. yüz bin lira düzeltiyorum. yüz bin lira maliyeti var bir tesise. Tamam, abarttık biz. otuzar bin lira vermiş olsun arkadaşlar. Bir personelin maliyeti yüz yirmi bin lira arkadaşlar. dört ay için.
dört ay için yüz yirmi bin lira. Ve bu arkadaşlarımızın çoğu şu anda boşta, iş arıyor, farklı mesleklerde çalışıyor. İşte benim konuştuğum, söylediğim, sizlerle paylaştığım, sizlerin hakkını savunduğum nokta bu. Evet, bizlerin işi var. Bizler devamlı işlerde çalışıyoruz. Geride kalanlar, evi kira olanlar, çocuğu okula başlayanlar, şehir dışında okuyanlar. Geçen gün bir ustamla konuşuyorum. yüz bin liraya yakın yurt parası verecek. Onun için arkadaşlar lütfen bu konuları basite, hafife almayın. Bazı arkadaşlarım da alınganlık yapmasın. Mutlaka bizim de hatalarımız vardır. Mutlaka bizim de eksiklerimiz vardır. Mutlaka kırdığımız, üzdüğümüz arkadaşlarımız vardır. Ama lütfen ustalarım, lütfen ön büro müdürlerim, lütfen işletme müdürlerim, genel müdürlerim, bunları düşünün. Kendinizden pay biçerek düşünün. Onun için arkadaşlar, oluşturacağımız bu topluluk, oluşturduğumuz bu topluluk, yakında toplanacağımız yere hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Sizin hakkınız, sizin hukukunuz için. Söylediğim gibi evet on iki ay çalışıyorum. Şahsıma, kendi nefsim için söylüyorum. on iki ay çalışıyorum. İmkanlar da çok iyi. E, bitiyor mu her şey? İnsan olarak, vicdan olarak bunun sıkıntısını yaşıyorum arkadaşlar. Sizi toplantıya mutlaka bekliyorum. Mutlaka orada adabıyla, edebiyle, uslubuyla bazı konuları tartışıp gelecek yıl bazı şeylere önlem almamız lazım. İşletme sahiplerini karşı karşıya gel- gelmek için değil arkadaşlar. Biz kendi hakkımız, hukukumuzu savunmak için. Bazı arkadaşlarımın bıyık altından güldüğünü, bazı yerde gereksiz dedikodularını yaptığı duyuyorum. Arkadaşlar, su akar yolunu bulur. Bizim derdimiz ekmek, aş, iş. Bizim derdimiz patronun ne kadar para kazandığı değil. Tabii ki kazanacak. Yatırımını yapmış, aklını kullanmış, o kadar insan çalıştırıyor, çalıştıracak. Tabii ki. Sonuna kadar onları da destekliyorum. Onların da arkasındayım. Ama orta yol bulunması lazım. Değerli arkadaşlarım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bu vicdani sorumluluğu hissettiğim için bu videoyu yayınladım. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.